Evet, bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağım. Bu arada bu ay video çekmeme orantım var. Çünkü bu ay boyunca sadece çalışma çalışacağım. Diğer aylar, Allah bir dakika. Ama diğer aylar sadece sizinle olacağım. Her her gün size video atacağım. Bu arada bu oyunu oynamayanlarınız varsa yeni güncelleme geldi, oynayın derim. Hani hani ben hani. Sus lan. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bunu oynayacağız. İtfaiye şefiyim. İtfaiye şefinde benden iyi yok. Oh yeah. Kısık. Honey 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 yeah. Honey honey honey. Boom yeah. Sıkı sıkımın kökünü ye. Evet artık.
Gel ben de gel.
Susun.
Oynayayım mı?
Susun susun. Evet, bu noktası klasik. Klasik. Bu arada size küfür anlamında değildi o seç. Hani uy kayıyordum ama. Asıldım dım tak tak dım dım tak dım tak tak. Oh my god, Muhsin değil.
Bak bak bak. Aa, camın kaymış. Bak bak. Bak bak camın kaymış.
Bu Galatasaraylılar için. Icardi! Icardi! Oh yeah, honey birds, honey, honey, honey bird. Evet, ben neredeyim derseniz tam şuradayım. Dans ediyorum. Hüseyin sus. Evet. Oh yeah, honey birds, honey, honey, honey birds, honey. Evet, bu çok iyi. Bu da hayır, bu çok kötü, bu çok, ha tamam, bu iyi, bu iyi, bu hali iyi. Oh yeah, honey bird, honey, honey, honey bird. Of, bir kere de basamadım şuna. Oh, aha, hop. Bu hayatın ne canı canı yok. Bu hayatın ne canı canı yok. Icardi! Hop.
Oh yeah, honey bird, honey, honey birds. Hop ağlayın, ben o kadar hızlıyım ki bana Sonic itfaiyeci derler. Oh yeah, honey birds, honey, honey, honey bird. Aha. Leopard latsı. Neresi kötü? Aha şura. Allah. Oh yeah. Yeah! Pingim şu an elli yedi yazıyor çünkü. Ay işte şurada. Oh yeah, honey birds. Evet, bu en zoru geliyor. Oğlum bu çok zor. Hay, bunu gör bunu görmeyenler varsa gö- görürsünüz şimdi. Bunda daha da kötü. Bunda daha da hızlısınız. Ha ha ha, aman Allah'ım ne kadar da komik. Hem biraz ilerledikten sonra basamak çıkıyor. O kadar kötü ki. O basamağı asla geçmek istemiyorum. Herkesin şu anda ölmesini istiyorum. Oh yeah, honey birds, honey. Ben bile daha hızlıyım bunlardan. Oh yeah, honey bird. Icardi. Bir tane de Ronaldo yapayım. Ronaldo. Şu. Ne geliyor? Leopard, latsa leopard. Oh yeah, the birds, honey, honey. Devam et. Bilete git hadi hadi hadi. Aynen aynen. Olak bir tane. Hoppa. Oh yeah, honey bird, honey, honey, honey bird. Böyle bir şarkı var. Uydurmadım. Uydurma değildir hashtag. Bu arada ses benim. Eve gidin. Biz keriz mi? Siz dalaşıyorsunuz. Eve gidin. Bırt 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 zor zor. Oha! Of, en sevdiğim. Yüksek zıplama. Oh yeah, honey birds. Biriktirdikçe daha da iyi oluyor. Böyle uçacağım birazdan, bekleyin. Aha. Uçma vakti. Horik, horik, horik. Hoplayıver çıkürge. Ba dalmayın. Ya kurtul. Siz bize bomba atarsanız ben de size murittin atarım. Oğlum ayağa kalk. Ayağa kalk. Huya, huya, huya. Şort şort osurarak saldı. Oha. O.
Oh yeah, honey birds. Arkadaşlar, bütün füzeleri ateş edin. Ana. Oh yeah, honey bird. Yeter ama. Bundan gelmesin. Bundan gelmesin. La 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 la. Bundan gelmesin. La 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 la. Evet, kaç saat çekebil çekeceğim normal değil. Bu, bu arada neyden çektiğimi bil, bilmiyorsanız ekran kaydediciden çekiyorum, yolluyorum. Evet, geliyor. Geldi yine Omrittin. Ben neredeyim daha kendimi göremiyorum. Adamları atlarım ha. Oh yeah, honey birds. Arkadaşlar herkes uçacağım. Ha, attım. Üf, Icardi. Icardi ben öldürme. Bir dakika. Honey bird, honey, honey, honey. Evet, görevler, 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 Murittinler, Murittin. Tum tum sahurlar, la la tum tum sahurlar, la la tum tum sahurlar, la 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 la, tum tum sahurlar, la la, tum tum sahurlar, la la, tum tum sahurlar, la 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 la, tum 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 sahur, tum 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 sahur, tum you are tum sahur, you are real sahur, ha ha, you are real or fake, tum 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 sahur, sahur sahur, you are real tum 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 sahur, tum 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 sahur, tum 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 mega sahur, tum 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 mega sahur. Öne çıkanlar. Oh yeah. Aa, bunlarla yeteneği güçlendiriyoruz. Oh yeah, honey birds, honey, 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 girl, honey, honey girls, oh yeah.
Oh my god, oh my god, god, oh my god, oh my god, god. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Böyle bir video gördüm. Oo, oh yeah, honey bird. Aa, şurada bir tane cinsiyetçi var. Alo, hıyar var la burada, aramızda bir hıyar var. O hıyar kim? Söylesin çabuk. O hıyar kimse onu uçarım ben. Al! Aduken, aduken, get aduken. Bobby, honey bird. Alın. Durun alayım ben şunları. Öf, vurdum vurdum birilerine. Evet, kimsenin geri doğmasına izin veremem. Evet, kimse doğamıyor. Evet, öldüm mü? Kaybetmedik. Kaybetmedik. Son bir kişi. Son bir takım kaldı. O takıma da Hadouken edebilirsek yuh derim. Evet, yine aramızda bir siyasi var. Ama hangisi o siyasi? Siyah. Aa, buldum. Buldum. Bu siyahi, bu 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 cinsel arayı. Oh yeah, honey bird, honey. Alo, birisi ölmüş, birisi. Aha. İşte. Hoppa. Hadi çağırdım, hadi gel. Sizi ben çağırıyorum lan. Size hizmetçiler. Açın bana bunları. Ne ha ha ha. Evet, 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 evet. Aldım. Hop, hop, hop. Aduken. Öf, bu nasıl vuruşlar. Evet. Arkadaşlarımı geri canlandıracağım. Ben öyleyim ama asla. Tamam, kurtuldum. Hop, şurayı kır. Hop hop. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Yardım et. Hadi.
Kaçabil, kaçabil. Kaçtık, kaçtık. Son anda kurtulduk, son anda. Oy. Oo, son anda kurtulduk. Son anda mister Beast sayesinde. Tabii ben daha iyi oynadım. Ben herkesten proyum her zaman. Hurey butita, hurey butita. Ben çok proyum. Kimse beni yenemez. La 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 la. Of, şu efsanevi alırsam yuh derim. Yuh derim, yuh derim, yuh derim. Böyle yuhlar olmaz olsun. O da oyun oyuncular bekleniyor. Tahmini bekleme süresi on bir saniye, on iki, on üç dakikadır belli. Video çekiyorum lan. Oğlum bu videoları kimseler izlemiyor. Yeter, yeter diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın nın nın bir bir çuçu çatar. Dün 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 dürün dürün Allah. Oh yeah, honey bird, honey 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 bear, honey honey. Evet arkadaşlar alıyorum. Oham. Oham. Evet kimseyi uyandırtamam. Aduken. Uçamadık, uçamadık, uçamadık adamlara. Oh yeah, honey bird. Hadouken. Anam. Hadouken. Aa. Bir de atlarsam. Hanana hu kamanona naktin. Gelin. Ben almalıyım. Biz almalıyız evet. Çuçuva va va. Evet evet. Hadi. Evet atladım. Son anda. Son anda geçtim. Aduken. Aha, al al al. Almalıyım onu. Hayır. Kimseyi dokurdum. Hani bird. Hop. Aduken tuttum. Kurtarın bizi. Oh kurtuldum. Al. Çık şuradan. Şurada. Mateo. Brr brr patabim. Tung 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 tung. Sahur kanalında sekiz. Oh yeah, honey bird, honey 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 bird, honey. Hmm, geç geç geç. Bu tam benlik. Bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Ben farklı bir şey alıyorum. Bu da değil. İşte bu. Tam da aradığım şey. Oh yeah, honey bird. Boom! Honey honey bird. Evet, eğlenen kişiler var demek.
Arkadaşlar ben hiç ondan lazım. O da, o da geliyor, geliyor, geliyor. Geldi. Canlandırdım. Canlandırdım. Gelin oğlum. Herkesi ben taşıdım. Üf, sigma sigma bu. Al geri gel. Sizin ben nobluğunuza ta. Ölüyorsunuz oğlum hepiniz. Oğlum, kesin burada öleceğim. <laughs> Şöyle. Oh! En iyi ben oynadım. En pro bendim. Hiç ölmedim. Oh yeah, honey, bird, honey, honey, bird, honey, honey, honey. Bombardino crocodilo, bombardino crocodilo, bombardino crocodilo, bombar, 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 bombardino crocodilo, bom, crocodilo, bombardino crocodilo, bombar. Hey you, bombardino crocodilo. Allah Allah. Hadi artık bir yetenek alayım. Yetenek almak için elli saattir bunu oynuyorum. Hiç biriktirdim de. Oha, bitirdim. Tamam. Atla. Tamam ya, tamam. Tamamlandı mı? Tezgah lan bu. E bari bunu bitireyim. Bunu da alırım. Uy, oğlum o kadar pro olurum ki artık kimse bana dalamaz. Ah you honey gami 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 per. Evet arkadaşlar, bana, bana bomba atanlara geri bomba yolluyorum bugün. Bana bomba atanlara... Oha! Bu değişik haritalarda da geliyor. Evet, hızlı olmalıyım, hızlı olmalıyım, hızlı olmalıyım, hızlı olmalıyım. Hızlı, hızlı, hızlı. E, a, a, herkes atla. Lan, fıttıracağım bir gün. Atlamasın kimse. Abi chickenci. Oh, chicken jockey. Oh, yeah, chicken jockey. Chicken, chicken jockey, chicken. Ya hua. Evet atladım. Üf. Bunlar nasıl atlayışlar gençler? Benden iyi atlayan varsa gelsin. V S'yi hop. Hop. Arkadaşlar tokat dedim. Koş koş. Hop. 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 Hayır, eğlendim. Of ya, ama yeter. Süper kahramandan elinde L tutan Beraka Boss kazandı. Bonek, Boneka Ambalabu. Boneka Ambalabu. Boneka Ambalabu. Boneka Ambalabu kazandı.
Evet arkadaşlar, bu son oyunumuz olacak. Kimse bu kadar uzun video çekmedi. Samet Karataş abi. O da arada sırada. Ama ben bu ay dinlenme ayındayım. O yüzden başka video çekmeyeceğim bu ay.
O tavana gitti.
Evet hadi artık, hadi artık, hadi artık. Canım sıkıldı. Şu gelsin. Durun. Aa, bu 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 bu. Gelsin. Oh yeah, yeah. Oh. Yok ya da. On almadan bitirmiyorum lan bu videoyu. Oha, yüzde otuz bir kişi eğlenmeli. Ya patlat. Oh, yeah. Patlat. Herkesi patlatıyorum. Patlat. Allah, patlayacağım, patlayacağım, patlatamadım, patlayacağım galiba. Patlat. Patlat. Evet, herkesi patlatmaya çalış. Elimden geldiği kadar kişi bombardino etmeyi. Hadi bye bye. Tung tung sahur. Çakma mı sahur? <laughs> Oğlum kimse bana dalamaz lan. Hayırdır size? <laughs> Dövüş mü oynuyor Stumble Guys? Hop. Muhi. Hop. Muhi. Yok yok. Daha bitmedi. <laughs> Evet arkadaşlar.
Hani video çekiyordu?
Çıldıracağım. Çıldıracağım arkadaşlar. Bunu sürekli izleyin diye. Ve görüşürüz. Yok ya da bunu da oynayacağım. Sizin için bunu da oynuyorum. Clockman. Bizde Clockman var. Clock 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 clock. Zaman şu an altıya beş. Oha, otuz sekiz on otuz sekiz dakikadır bende. Bana saldıranları uçuyorum part elli milyon.
elli milyon ne lan?
Part elli milyon işte. Pow! Aha vurdum. Aha ben de vuruldum. Kaç! Atla! Oh. Adamları düşürmeliyim. Düşürdüm. Sen de gel. Pat! Hayır, öldüm. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.